4 Haziran. Aferin kızım.
Bu da deli kafayı yemiş. Aferin bak. Aferin lan. Maşallah.
4 Haziran. Aferin.
40 da 40.
Özgür abi kaç metre gitti?
40 temiz.
40 temiz.
Temiz değil mi abi? Aferin kızım. Aferin sana. Aferin kızım. 4 Haziran. Aferin kızım. 4 Haziran. Evet, yoruldu arkadaşlar kuşumuz. Evet, aferin kızım. Aferin kızım. 4 Haziran. Aferin sana kızım. Aferin sana kızım. Aferin, aferin, aferin.
Evet arkadaşlar, kuşumuz
Bu da inişi.
geldi, daha altını yapmadı ama yapacak gibi.
Aferin kızım. Aferin kızım.
Altını yapmaya başladı arkadaşlar.
Aferin kızım benim.
Maşallah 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 maşallah.
Daha yeni arkadaşlar, ilk defa bugün vura vura inmeye başladı hayvan.
Maşallah.